Lala lala. Çeşmi Cihan bu mu ola? Bu kadar güzel bir yeri zarar vererek almak istemem. Tez getirsinler bana kalenin anahtarını.
Çeşmi Cihan'ın Fatihi, Fatih Sultan Mehmet Han tören alanımıza teşrif etmişlerdir. Şehrin anahtarı Sayın Valimize sunulacaktır.
Mikrofon getir, mikrofon getir. Telsiz mikrofon getir.
Ben Fatih Sultan Mehmet Han, valimize şehrin anahtarını teslim ediyorum.
Evet, Sayın Valim, Sayın Kaymakamlarım, Bartın ve Amasra'nın çok değerli protokol üyeleri, sevgili Amasralılar, Amasra turizmine yön veren restoran, eğlence yeri işletmecileri, otel sahipleri, hepiniz Turizm Haftası'nın açılışına hoş geldiniz.
Amasra Türkiye'de, hatta dünyada 3000 yıllık tarihi ve Fatih Sultan Mehmet'in dediği Çeşmi Cihan ifadesini hak eden dünyanın ender yerlerinden bir tanesi. Ve bu Çeşmi Cihan lafını son derece hak ediyor. Biz bu Çeşmi Cihan'ı gerçekten koruyabilmek için elimizden ne geliyorsa bütün çalışmalarımızla devam ediyoruz. Sayın Valim, geçen sene turizmde olumsuzluklar yaşandı. İşte 15 Temmuz kalkışması ve hemen akabindeki bölgemizdeki sel felaketi turizmde bazı bu bölgede olumsuzluklar yaşanmasına yol açtı. Umarım bu yıl bu olumsuzluklar yaşanmaz ve Amasra halkı, Bartın halkı bu bölge turizmden gerektiği payı layıkıyla alır. Sayın Valim, bazı yatırımlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Amasra UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'ne kalesiyle geçici aday listesine girmeyi başarmış kentlerimizden bir tanesi. Bunun için bu çalışmaları hızlandırmamız gerekiyor. Evet, bu zorlu bir süreç ama bu süreci başarmak zorundayız. Ve Amasra Kalesi ve Amasra bunu hak ediyor diye düşünüyorum. Onun dışında özellikle turizmde bazı altyapı yatırımlarını hızlandırarak devam ediyoruz. Amasra'nın dere ıslahı çok önemliydi ve bu dere ıslahı bu sene bitmek üzere. Amasra'daki ilk dere ıslahını, bunu bir anekdot olarak söylüyorum. Bitinya valisi Genç Plinius döneminde ilk dere ıslahı yapılmıştır Amasra'da. Ve bu ıslahın devamı da inşallah bitişte size nasip olacak diye düşünüyorum Sayın Valim. Onun dışında mavi bayrak almamız gerekiyor. Mavi bayrak plajlarımız bunu hak ediyor. Bu bölge bu plajları fazlasıyla hak ediyor. Bunun için arıtma tesisimiz artık son 1-2 ayı kaldı. Arıtma tesisimiz de yakında bitmek üzere. Yine turizmde bir başka önemli bir yatırım liman projemiz, kruz limanı, biliyorsunuz kruz iskelemiz yapıldı. Ancak Mendirek çalışmamız hala bitmedi. Mendirek çalışmamız bu sene 45 trilyonluk bir bütçe ayrıldı. Bunun 4,5 trilyonu bu sene harcanacak. Gelecek yılda tahmin ediyorum ihale çalışmaları bittikten sonra inşaatı başlayacak ve kruz iskelemizde faaliyete inşallah geçecek. Bu duygu ve düşüncelerle daha birçok şey var anlatacağım ama çok da uzatmak istemiyorum. İnşallah bu sene turizmin hayırlı geçmesini diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Kaymakamım Gökhan Gürbüzeroğlu konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın Valim, değerli Belediye Başkanım, Bartın ve Amasra'mızın çok değerli protokol üyeleri, Çeşmi Cihan, dünyanın göz bebeği Amasra'mızın güler yüzlü sıcak insanları. 2017 turizm mevsiminin yaklaşması nedeniyle tarihi ve turistik yönüyle ülke çapında oldukça popüler olan Amasra ilçemizde turizm sektöründe faaliyet gösteren esnafımız ile bu güzide ilçemizde yaşayan vatandaşlarımız nezdinde turizmin önemi konusunda farkındalığı arttırmak ve aynı zamanda Amasra'nın kültürel ve turistik değerlerine dikkat çekmek amacıyla düzenlediğimiz Turizm Haftası etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Turizm artık ülkeler için sanayi, enerji ve iletişim sektörü kadar önem arz eden bir sektör haline gelmiştir. Günümüzde 40'a yakın sektörü tetiklediği bilinen turizm sektörü, ülke ekonomilerinde çok ciddi gelirlere ulaşan, ayrıca istihdam yaratan, ülkemizde de her geçen yıl önemi ve değeri anlaşılan bir sektör haline gelmiştir. Binlerce yıllık tarihi, muhteşem doğal güzellikleriyle Amasra, her türlü turizm çeşitliliğine sahip ülkemizin nadir şehirleri arasındadır. Ülkemizin turizm pastasından Amasra'da payını her geçen yıl arttırmaktadır. Hedefimiz Amasra'nın var olan turizm potansiyelini harekete geçirmek ve 12 ay sürdürülebilir turizm oluşturmaktır. Gerek valiliğimiz ve İl Özel İdaresi tarafından, gerekse yerel yönetimler, üniversitemiz ve özel sektör tarafından ilimizde son yıllarda yapılan yatırımlar ve projeler sayesinde Bartın ve Amasra turizm alanında daha fazla öne çıkmaya başlamıştır. Özellikle valiliğimiz, İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüz ile Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın tanıtım çalışmaları sayesinde ilimiz ve bölgemiz daha çok cazibe merkezi olmaya başlamıştır. Bir yarımada ve iki ada üzerine kurulu ve Türkiye'de Orta Çağ'ın izlerini böylesine gerçekçi bir şekilde yansıtan tek yöre olan Amasra'nın tartışılmaz bu güzelliği kentin erken yıllarda turizmle tanışmasına yol açmıştır. Türkiye'de turizmin ilk başladığı ev pansiyonculuğu ve kampçılık gibi turizm aktivitelerinin Türkiye'de ilk geliştiği yerlerden biri olan Amasra'daki ilk turizm hareketleri 1940'lı yıllarda Karabük Demir Çelik Fabrikası işçilerinin Amasra'yı sayfiye yer olarak kullanmasıyla başlamış ve zaman içinde sahip olduğu tarihi ve turistik değerleriyle yükselen bir grafik çizmeye başlamıştır. Bunun sonucu olarak ilçemiz bugün itibariyle yılda ortalama 600-700 bin yerli ve yabancı ziyaretçiyi ağırlar hale gelmiştir.
Ülkemizde özellikle hafta sonlarında ve 3-4 günü bulan kısa tatillerde vatandaşlarımızdaki tatil yapma alışkanlığının gelişmesine paralel olarak Amasra'da bundan payını almakta ve özellikle böyle günlerde konaklama tesislerinde doluluk %100'ü bulmaktadır. Böyle kısa süreli tatillerde turizm değerleri bakımından oldukça zengin olan ilçemiz, hava sıcaklıklarının da artmasıyla birlikte özellikle yaz aylarında yoğun bir turist akımına uğramaktadır. Amasra'nın her ne kadar bugünkü geldiği noktadan memnun olsak da bu durum gerçek potansiyelinin altında kalmaktadır. Amasra'ya gelecek misafirlerin ilçemizde 2-3 günlük kısa sürelerle değil, daha uzun süre kalmaları ve daha önce ilçemize gelmiş olanların da tekrar ilçemizi ziyaret etmeleri için yeni motivasyon kaynakları oluşturmamız gerekiyor. Ayrıca Amasra olarak sadece yatak arzı üreten, fazla nitelikli olmayıp belli bir konsept içermeyen tesislere değil, kaliteyi yükseltecek, belirli bir konsept içeren tesislere ihtiyacımız var. İlçemize gelen turistlerin konaklama sürelerini uzatmak istiyorsak, sahip olduğumuz tarihi eserlerimizi, kültürel ve sanatsal etkinliklerimizi, doğaya yönelik etkinliklerimizi artırarak bir paket haline dönüştürmeli ve gelen turistlerimize o şekilde sunmalıyız. Bunları sağlarsak başarılı olur ve turistlerin Amasra'da kalma sürelerini uzatmış oluruz. Benzersiz doğal güzellikleri, eşsiz koyları, lezzetli deniz ürünleri, ağaç çekiciliği ve tarihi mekanları ile sadece Batı Karadeniz'in değil, ülkemizin çekim merkezlerinden biri olan Amasra açısından turizmin öneminin bilincindeyiz. Bir turizm kenti olan Amasra'da turizme sahip çıkma gereği ilçemizde yaşayan herkesin ve özellikle biz kamu görevlilerinin ve yerel yönetimlerin öncelikli görevidir. Helenistik, Roma, Bizans, Ceneviz ve Osmanlı dönemine ait arkeolojik ve etnografik eserlerin sergilendiği ve kendisi de tarihi bir yapı olan müzesi, Ağlayan Ağacı, Tavşan Adası, üzerinde üç uygarlığın izleri olan ve ilk olarak Romalılar tarafından inşa edilen ve sonrasında Bizans ve Cenevizler tarafından kullanılmış olan kalesi, Roma döneminde inşa edilen Kemere Köprüsü, Amasra Kalesi içinde 9. yüzyılda yapılan Küçük Kilise, 9. yüzyılda Amasra Kalesi içinde yapılmış bir Bizans kilisesi olan ve Fatih'in Amasra'yı fethinden sonra camiye dönüştürülen Fatih Camii, Cenova Şatosu, Osmanlı Hamamı, Bedesten Anıtı, Çekiciler Çarşısı, Amasra Salatası ve lezzetli mezgit tavasıyla Anadolu'da bir benzeri bulunmayan Kuş Kayası yol anıtıyla Amasra'ya adını veren Kraliçe Amasris'in denize girdiği Direkli Kayası, Tertemiz bakir koyları ve plajlarıyla, en önemlisi de turizmle iç içe yaşayan güler yüzlü insanlarıyla hayaller kenti Amasra'mızı turizminde daha iyi noktalara taşımak görevimizdir. Büyük bir aşkla ve sevdayla bağlı olduğumuz, tarih boyunca, insanlık yaşamı boyunca binlerce yıldan bu yana onlarca büyük medeniyete ev sahipliği yapmış, adeta açık hava müzesi ve cennet görünümündeki Amasra'mızda bu potansiyeli en iyi şekilde değerlendirmek ve turizm gelirinden hak ettiğimiz payı alabilmemiz için her türlü gayreti göstermenin bilinci içindeyiz. 2017 turizm mevsiminin başlaması ve yüksek turizm sezonu öncesi kaymakamlık ve belediye olarak tüm ekiplerimizle ilçemize gelecek misafirlerimizi daha iyi ağırlayabilmek adına gerekli tüm hazırlıkları yapmaktayız. Bununla birlikte ilçemizde turizmi çeşitlendirmek, Amasra'ya gelen yerli ve yabancı turistleri daha iyi ve eğlenebilecekleri bir şekilde ağırlamak amacıyla belediyemizle beraber organizasyonlar düzenliyoruz. Bu çerçevede önümüzdeki Ağustos ayı içerisinde Uluslararası Açık Su Maraton Yüzme Yarışları Amasra ilçemizde gerçekleştirilecektir. Şimdiye kadar yapılan ve bundan sonra yapılacak yatırımlarla ülke turizminde zaten marka şehir olan ve 2014 yılında UNESCO tarafından da Dünya Geçici Miras Listesi'ne alınan Amasra'yı tüm dünyada tanınan ve dünyanın her tarafından misafir ağırlayan ve dünya turizmde de marka şehir yapmak gayreti içerisindeyiz. Şehirleşmesi, mimarisi, çevreye gösterilen özeni, turizmi, doğası, binlerce yıllık tarihi ve kültürel dokusuyla önümüzdeki yılların Amasra'sı çok daha güzel olacaktır. Sözlerime son verirken bu etkinliğin hazırlanmasında emeği geçen Amasra Belediye'mize, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze, Turizm Derneğimize, Esnaf ve Sanatkarlar Odamıza ve emeği geçen tüm herkese teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tüm vatandaşlarımızı Amasra'yı görmeye ve onu keşfetmeye davet ederken 2017 turizm sezonunun ülkemize, milletimize ve turizm sektöründe yer alan otel, pansiyon, restoran ve tüm işletmelere hayırlı, huzurlu ve bereketli geçmesini diler. Bugün bizleri yalnız bırakmayan başta Sayın Valimize, bu programa katılan tüm konuklarımıza en içten duygularımla teşekkür eder, şükranlarımı sunarım.
Sayın Amasra Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, Sayın Rektörümüz, değerli kaymakamlarımız, değerli protokol üyeleri, Değerli hanımefendiler, <laughs> beyefendiler, sevgili gençler, hepinize bu güzel günde iyi bir hafta geçirmenizi diliyorum.
Mikrofonu aşağıdan yukarıya.
Turizm Haftası münasebetiyle Amasra'dayız. Amasra'nın tabii ki turizm potansiyeli hem Bartın için hem de Batı Karadeniz için son derece önemli bir turizm noktası, turizm destinasyonu. Ancak tabii ki turizm, nitelikli turizm için yapılması gereken çok daha şeyler var. İlave güzellikler kazandırmamız gerekiyor bölgeye. Cenab-ı Allah tabii Bartın'a Amasra gibi güzel bir nimet vermiş, büyük bir nimet vermiş. Biz Amasra'nın adının Türkiye'de birçok bölgede Bartın'ı geçtiğini görüyoruz. Bartın Amasra'yla özdeşleşmiş ve Amasra'dan belki de daha ciddi bir tanınırlık, Amasra daha ciddi bir tanınırlık taşıyor. Bu anlamda Amasra'ya gereken değeri, önemi vermemiz gerekiyor. Geçen sene birçok talihsizlik yaşandı. İşte bir 15 Temmuz darbe girişimi oldu. Turizm hareketini bıçak gibi kesti. Akabinde bir ay sonra bölgemizde çok ciddi bir yağış oldu. Yağış heyelanlar ve felaketlere yol açtı bölgemizde. Ve turizmin bu olaylardan önemli bir şekilde etkilendiğini gördük. Ancak bu yıl belirtileri incelediğimizde çok güzel bir turizm yılı olacağını düşünüyoruz. İyi bir sezon geçirecek Amasra ve bölgemiz. Geçtiğimiz hafta sonu ciddi bir doluluk olduğunu biliyoruz Amasra'da. Hatta benim misafirlerim gelecekti. Amasra'da konaklatacak yer bulamadık. Maalesef Amasra'da çok ciddi bir yoğunluk oldu. Tabii buradaki altyapıyla üstesinden belki gelmekte zorlandığımız bir turizm hareketliliği oluyor hafta sonu ve bayram dönemlerinde. Bunu daha sağlıklı bir şekilde yönetmemiz ve nitelikli turizme geçmemiz gerekiyor. Burada turizm hareketinin özellikle pansiyon, ev pansiyonculuğu turizminin Türkiye'nin en ilk başladığı noktalardan biri olduğunu biliyoruz. Ancak bizden bu bölgeden sonra turizme başlamış birçok bölgenin çok daha nitelikli ve uzun bir dönem turizm yapabildiğini görüyoruz. Amasra'daki en büyük bence sıkıntımız sezonu uzatamayışımız. Sezonu uzatamıyoruz. Kısa bir turizm sezonu var. Deniz sezonuyla sınırlı ve burada vakit geçirme, konaklama sürelerini uzatmamız gerekiyor. Turizmden daha büyük pay alabilmek için.
Burada her şeyin olduğunu görüyoruz. Özellikle yabancı turist çekebilme anlamında Sayın Başkanımız da ifade ettiler. Mendirek'in onarımı yapılacak. Mendirek güçlendirilecek. Bununla ilgili projeler hazırlandı. Bu yıl başlayacağını düşünüyoruz. Önümüzdeki yılda tamamlanacak. Mendirek güçlenmesinden sonra biz buraya bir gümrük binası yapacağız. Limana bir gümrük binası yapacağız ve buraya gelen gemiler direkt turistlerini o gümrükten geçirmek suretiyle Amasra'da gezdirebilecekler. Amasra'nın böylece yurt dışına, dünyaya açılan bir pencere, bir kapı olmasını sağlayacağımızı düşünüyoruz ve Amasra'nın turizmini güçlendirecek önemli bir gelişme olacak. Amasra'nın şöyle bir özelliği de var. Karadeniz'deki en güvenli sahiller Amasra'da bulunuyor. Biz buradaki plajlarda bugüne kadar Karadeniz'in birçok bölgelerinde görülen çeken akıntının hiç yaşanmadığını veya çok etkili bir şekilde yaşanmadığını memnuniyetle görüyoruz. Bu anlamda da Amasra plajları son derece önemli. Tabii burada tarihi dokularla ilgili yapılması gereken şeyler var. İzinsiz, kaçak yapılaşmayla ilgili yapılması gereken şeyler var. Bunların bir bütünlük içerisinde belediyemiz, kaymakamlığımız, valiliğimiz ve Kültür Turizm Bakanlığı'yla birlikte yürütülmesi gerekiyor. Çok büyük projelerle yönetilmesi gereken önemli yatırımlar gerektirdiğini biliyoruz. Bunların tabii ki şu anki belediye imkanlarıyla, özel idare imkanlarıyla yapılmasının müşkülatlı olduğunu anlıyoruz. Ancak gelecekte bu sorunların çok daha rahatlıkla çözülebileceği büyük kentsel dönüşüm projeleriyle Amasra'nın gerçek tarihi dokusunun hayatiyet kazandırılacağı ve buradaki izinsiz, sıkıntılı yapılaşmanın kentsel dönüşümlerle yeni açılan imar bölgelerine kaydırılabileceği ve buranın bir insanlık değeri, güzelliği olarak bütün insanların istifadesine sunulacağı günlerin geleceğini umuyorum. Ben Amasra'nın güzelliğine katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu bölge inşallah gelecek kuşaklara daha fazla bozmadan güzelliklerini artırarak intikal ettirmemiz gereken önemli bir bölge. Fatih'in Çeşmi Cihanı bozulmadan en güzel şekilde gelecek kuşaklara aktarılsın diyorum. Bu programın hazırlanmasında emeği geçen başta Amasra Kaymakamımıza, belediye başkanımıza ve tüm ilgililere çok teşekkür ediyorum. Başarılı geçmesini diliyorum. Bu yılki turizm hareketliliği Verimli olsun, bereketli olsun, kazasız belasız olsun. Bizler de fırsat buldukça gelmeye çalışıyoruz Amasra'ya. Misafirlerimiz geldiğinde mutlaka bir Amasra programı yapmamız gerekiyor. Onu özellikle istiyorlar. Hem özel misafirlerimiz hem resmi misafirlerimiz. Bu anlamda Amasra'ya da biz sık sık gelmek durumundayız. İnşallah güzel bir turizm mevsimi yaşayacağız hep birlikte. Sahillerimizde gerekli tedbirleri planlıyoruz. Güvenli bir şekilde denize girmek için. Geçen yıllarda alınan tedbirlere ilave birçok tedbirler alınacak. En az kazayla bu yılki deniz ve turizm mevsimini atlatalım düşüncesiyle çalışıyoruz. Bölgemizin turizmden alması gereken payın çok altında bir pay aldığını üzülerek görüyoruz. Ancak bu payın artırılması için yapılan güzel çalışmalar var, atılan önemli adımlar var. Bu adımlara destek veriyoruz. Buradaki sivil toplum kuruluşlarıyla da işbirliği içerisinde güzel bir turizm için el birliğiyle çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Bu toplantıya katıldığınız için de hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi bir turizm mevsimi diliyorum.
Türkler geliyor marşı.
Hadi çocuklar hadi. Hadi.
İşletmenin sahibi Meteciğim. Bolu Merkez TV Mete.
Merhaba. Merhaba.
Uğrarsınız. Meşhur o canlı balık bu.
Başımdan sen ama bir bakışta. Der biter de kır şehri güller biter. Efendim. Çırpınır dalında bülbüller öter, gülüm aman aman aman, sebep aman aman aman, ben yandım aman. Çırpınır dalında bülbüller öter, aman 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 aman, sebep aman aman aman, ben yandım aman.